Zeminde paslı bir oyun yapmak kolay değil. Bu zeminde ayakta kalmak kolay değil. Ki sezon başındayız. Oyuncuların zaten yeni yeni hazırlandıklarını düşünürsek ağır bir saha. Evet, bize gelirsek oyuncularımla gurur duyuyorum. Böyle bir deplasmandan, güçlü bir takımdan bir puan almak önemliydi. Maçın içeriğine gelirsek, biz hafta içi farklı stratejiler denedik. Paslı geçişler üstüne biraz yoğunlaştık. Hızlı geçişleri, blok arasındaki pasları biraz çalıştık. Bunları da geçen hafta aslında iyi bir sonuç almıştık ama sahanın zemini bizim bunları yapmamıza biraz engel oldu. Evet, yine toplar kaptık mı? Evet. İyi geçiş yapabildik mi? Zaman zaman yaptık. Neticesinde birçok pozisyonu da kaçırdık. Gol olabilir miydi? Olurdu. Rakibimizin de kaçırdığı pozisyonlar vardı. Yani neticesinde iyi bir mücadele, iyi bir savunma anlayışını gösterdik ve böyle bir deplasmandan bir puan alarak dönüyoruz evimize.
Evet, kazanmak istiyorduk. Kazanmak için de sahadaydık. İlk 30 dakika rakibe ciddi bir baskı kurmuştuk. Bütün dönen topları da, ikinci topları da topladık. Bu baskının sonucunda tabii ki gol istiyorduk ama maalesef üretken değildik. Daha sonra devreye girerken rakip oyuna ortak oldu ve 15 dakika oyunu dengelediler. İkinci devre risk aldık. Oyunu 4-4-2'ye çevirdik. Daha ofansif bir oyuncu grubuyla sahadaydık. Acaba dedik pozisyon üretebilir miyiz? Ama maalesef pozisyon üretmekte çok zorlandık. Maçın geneline baktığımız zaman iki takım da çok fazla pozisyon üretemedi. İlk 8 hafta şunu demiştim daha önce de. Çok iyi takımlarla oynayacağız. Hep hedefin içindeki takımlardan oynayacağız diye. Gençlerbirliği de bu takımlardan bir tanesiydi. Kazanmayı istiyorduk fakat muvaffak olamadık. Ön taraftaki oyuncular gerçekten bugün hiç verimli değillerdi. Pozisyon üretemediler. Birbirlerine alan yaratamadılar. Tabii ki bu bizi sıkıntıya soktu. Benim için tek artı 2 haftadan beri hanemizde puan var ve iki maçtan beri de gol yemedik. Bunu bir artı olarak görüyorum. Genelde şampiyonluğa oynayan, hedefe giden takımlarda maç ortalaması 2 puan olduğu zaman mutlaka o hedefin içinde oluyorsunuz. Şu an için 2 maçta 4 puan var. Tabii bunu bir teselli olarak söylemiyorum. Her hafta zor geçecek. Hanenize her hafta puan varsa bence doğru yoldasınızdır. Bu maçta bunlardan bir tanesiydi. Kazanamadığımız için de üzgünüm.